Hello again. Şimdi bugün arkadaşlar size kitaplık tanıtımı yapacağım. Diss yazarken bu kitaplardan çok faydalanıyorum. Bazen bir diss için yirmi, yirmi tane kırk tane kitap okuyorum. Öncelikle daha yeni başladım çizgi romanların bir kısmını göstermek istiyorum ama böyle D C'den, M C'den, Marvel'dan falan. Sonra buralarda da şöyle beleşe çarptım derin tarih var. Ee, işte derin tarih şimdi laf atmayalım. Soğuktur bazı yerler. Neyse. Geçen seneden kalma, geçen sene değil lan iki sene önceden kalma Y K S hazırlık şeyleri. Burada birkaç tane ne var lan? Ekonomi komitesi vesaire falan filan. Çok sevdiğim bir karakterdir kendisi bu da. Burada benim mükemmel ortaçağ, ortaçağ, Burke falan filan, Çanakkale Savaşı, babamın polis kepleri belki ondan çarptım. Fes vesaire. Ya bu da benim Pakistan arkadaşım bana hediyesi. Arkada Assassin's Creed, şurada benim mükemmel kılıcım. Neyse devam, dur devam ediyoruz kitaplıklardan gençler. İlham alıyorum biliyorsunuz ben böyle şeylerden. Bir üst kısmı İslami ve dini kaynaklar olan kitapları koydum. Ee, burada bir polisiye, katil vesaire falan filan var. Burada gerçi çok şu an karışık, her şey bir ayrı bir yerde. Mesela burada şey görebilirsiniz. Türk şeylerinden görebilirsiniz. Klasik demem, Cumhuriyet klasikleri diyebiliriz kısmen herhalde. Onları görebilirsiniz. Burada Game of Thrones'un hiç burayla alakası olmayan bir kitabı var vesaire var. Ama burada da bir sürü her şey karıştı şu an. Kitap fakirim, daha yeni eve geçtik vesaire falan yapamıyoruz. Şurada tarihten bir kısım var şöyle yine. Birkaç tane dergi vesaire. Şöyle siz bir görün. Ne, bak şu kitabı çok güzel almıştım bence. Güzel bir kitap Lotuk. Bu baskısını yani kitap derken baskıdan bahsediyorum. Ee, bunun İngilizcesi de var şimdi vesaire. Bunu hocamdan çarpmıştım. Bunu da bir yerden, böyle ne kadar kötü bir insan. Merkezden bir şey çarpmışım. Burada da ilkokuldan kalma kitaplar vesaire vesaire. Bunu da okuldan çarptım. Bunları indirimli aldım. Çok ucuza geldi. Hatırlamıyorum nereden aldım ama. Galiba bunlar direkt şeyden, Eminönü'ndeki kitapçıdan. Şurada bir Şevket Süreyya'nın mükemmel seti. Şurada bak bir dakika arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum. Arapçam için çok faydalı bir kitap var burada benim. Biliyorsunuz Arapça da bildiğim için. Şöyle alttan şöyle göstereyim. Bunu da yurtta getirdiğimde odamda bulmuştum. Sahibini bulsam teslim edeceğim. Onu da çarptım yani. Bakalım. Neyse şuradan çıkalım bir. Bir dakika. Şimdi şurayı bir aralamam lazım size daha iyi göstermem için. Genelde gördüğünüz üzere tarih vesaire falan var bende. Tarihi sevdiğim için olabilir. Tarih öğrencisi olduğum için de olabilir. Siz düşünün. Şöyle aradan göstereceğim. Ee, Bizans tarihi var. Çok ucuza geldi. Yanında Endülüs tarihi var. Yukarıda kafaya göre yeni değişik şeyler var. En tepede bin dokuz yüz elliden kalma dergiler falan filan. İngiliz Kemal'in şeyi var. Casusluk romanı galiba, öyle hatırlıyorum. Ee, bunların işte şu an ucuza aldık ya. Anam kitapları yıkamadan anladınız. Dur. Heh. Bak şimdi bak bu da Almancam için bakın. Bak Kriegschronik ne demek? Savaş günlükleri demek. Bak, bin dokuz yüz on sekiz. Evet, az önce yüz yıllık bir kitaba yaptığım saygısızlığı gördünüz. Neyse. Devam ediyorum bir dakika. Şurada İş Bankası en sevdiğim yayıncılıklardan biridir. Yayıncılık aynen. Onun kitapları vesaire var. Ee, şurada Ne var Elveda Osmanlı Tepe'den bazı beleşe neredeyse gelmiş kitaplar falan filan, Abdülhamit, Hunlar, Ahmet Taşalı çok önemli bu hocaları tavsiye ederim. Araştırın eski Türk tarihi. Ve Aytmatov serisi var, Atsız var, Deli Kurt, Bozkurtlar, bunlar güzel kitaplar. Alt taraftaki ülküler, Türk ülküsü falan, onları okumadım da. Sabahattin Ali var alt tarafta, siz göremiyorsunuz ama. Bir de benim ilkokuldaki mükemmel yakışıklı fotoğrafım. Ha, burada da, bunu da Bergama'dan bir liraya hemen almıştım. Bergama dedim, Pergamonyum bu arada. Cahiller hemen şimdi gerçek İzmir Bergama'yı düşünmeyin diye açıklamak istiyorum. Aga buraya hiç girmeyeyim bence şimdi. Şöyle bir kapatayım bir dakika. Şöyle size yandan gösterebilecek miyim orada? Burada da genelde galiba Rus yok yok burada şey var. Sunay Akın var. İş Bankası'ndan bir şeyler var ama göremiyorum şu an. Neyse bu kadarla idare ediverin. Bakın alakasız demiştim. Şurada Stephen King var. Burada da Erhan Afyoncu'nun Osmanlı kitabı var İngilizce. Burada kankimin, kanki demeyeyim gerçi, üniversiteden bacımızın kitabı, tavsiye ederim, okuyun. Burada ne var? Bismarck. Adamdır Bismarck. Bismarck adam demeyenler lütfen kanalı terk etsin. Bernard Lewis, Kronik. Kronik adamdır. Kronik'i de okuyun. Sodom ve Gomor güzel kitap Yakup Reis'in. <laughs> Ne kadar laubali konuşuyorum şu an çok. Bütün sanat her şeyi öldürdüm şimdi. Şurada bir William Shakespeare, Tolstoy. Tolstoy en sevdiğim Rus edebiyatı yazarlarından birisidir. Onun çoğu kitabını okudum. Savaş ve Barış hariç ama burada bekliyorlar onlar da okunmayı. İnşallah bir gün okuyacağım. Şurada yine bir İngilizce var. History of England. Bu da beleşe gelmiş kitaplardan birisi. Yine Şevket Süreyya daha kalıbından bile çıkmamış. Suyu arayan adam. İş Bankası'nın diğer güzel belgeleri. Afetinden mesela bakınız. Şurada yine klasikler olsa gerek diye hatırlıyorum da yanlış hatırlıyormuşum ya. Neler var siz anlarsınız artık. Buradan şöyle ben göremiyorum ama. Tolstoy'un önceden şu hatayı yaptım, siz de yapmayın bakın. Şu Tolstoy Savaş ve Barış. Bu da Tolstoy Savaş ve Barış. Şu iki kitapla şu kitap aynı mı sizce? beş liraya bunu almaktansa şunu yirmi liraya alın. Şurada Balina Alçık. Fatih Sultan Mehmet. Arkada ne var ne yok. Şimdi girmeyeyim. İşte beş like'a daha derin yaparım. Kurtlar Vadisi izlemeye başlamıştım Ramazan'da. Hemen gittim aldım. Bunu kiliseden beleşe aldım. Kilisede veriyorlardı. Bir tane de İncil olsa gerek burada bir yerde. Burada İngilizce kitaplar ve Efsane ve Rukiye Hatun var. Bunu merak ediyorum. Aldım, hala okumadım. Ee, Kafkasya'daki Üç Büyüklerin Çalışması. Kronik'in serisi. Şurada bir e, parlayanlar var. Emrah Safa Gürkan Hoca'yı bir izledik bir ara. Gaza geldik aldık. İnşallah okuyacağız, onları da o kadar aldık. Şurada Baskan yayınlarını çok sevdim. İkinci Dünya Savaşı ile alakalı kitapları. Örnek bir tanesi şurada Mareşal Yukov. Arkada şurada kedi var. Bu Siloyus. Çanakkale'den hatıra. Detayına girmeyeceğim. Timaş, Çankaya vesaire. Şurada Kitab-ı Bahriye bakınız. Önemli kitaplar. Denizcilikle ilgiliyseniz. Ee, başka çok derine giremiyorum. Şurada Enver Paşa Şevket Süreyya Aydemir yine. Şurada İkinci Dünya Savaşı'ndan kitaplar. Ee, bu kadar işte. Ben genelde mesela üç yüz attım az önce, bu kitapların hepsini neredeyse okudum biliyor musunuz? Evet, şu an video bu kadar aranıyorum çünkü. Bay bay.